Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher hamile mi? Fragmandan biz bunu anladık. Peki sen ne anladın? Görüşünü yorum olarak mutlaka yaz. Emanet dizisi içimizi ısıtacak bir bölümle geliyor. Sonunda Seher ve Yaman yakınlaşması gerçekleşiyor. Seher Yaman'ın zor zamanında onun yanında olduğunu gösterdi. Yaman ise Seher'in bu adımıyla geçmişine sünger çekmeye karar verdi. Seher Yaman'ın yanına gelerek onun yanağına öpücük konduruyor. Yaman ise Seher'in bu adımını karşılığında şaşırıyor. Yaman da Seher'in öpücüğüne karşılık veriyor. Bu evlilik artık gerçek anlamını bulmuş oluyor. Yaman son zamanlarda yaşadığı stresten dolayı Seher ona beslenmesine dikkat etmesi noktasında uyarıyor. Seher bizim sana ihtiyacımız var diyerek hamile olduğunu mu söylemeye çalışacak? Yoksa Seher Ziya ile kendisini mi kastet? Canan belli bir süre sessiz kaldıktan sonra yeniden ortaya çıkacak. Konağa girmenin yollarını bulmaya devam edecek. Ziya ise annesizlikten bunca yıl sonra depresyona giriyor. Yaman köşeye sıkışacak. Öte yandan Duygu Komiser Ali sayesinde kurtuldu. İkili de arasındaki anlaşmazlığa bir son vermiş oldu. Onlar da yavaş yavaş ilişkilerine yön vermeye başlayacak. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.